Türkiye'nin en köklü gazetelerinden Cumhuriyet'in yöneticileri ve yazarlarına yönelik soruşturma kapsamında gözaltına alınan 13 kişiden 9'unun tutuklanması gazetenin önünde protesto edildi. Operasyonun başından bu yana bekleyişlerini sürdürenlere ana muhalefet partisi CHP milletvekili Barış Yarkadaş da katılarak burada bir açıklama yaptı.
İktidar olarak gazeteciliği bir suç haline getirmeye, toplumun bilgi edinme hakkını engellemeye çalışıyorsunuz. Bir gazete kapatılırsa, bir gazeteci tutuklanırsa toplum doğru haber alamaz. Doğru bilgilerle donatılamaz.
Öte yandan içlerinde eş başkanlar Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın da bulunduğu 7 HDP milletvekilinin tutuklanması Avrupa'da çeşitli merkezlerde protesto edilmeye devam ediliyor. Fransa'nın başkenti Paris'te yaklaşık 2000 kişi Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya gelirken Almanya'nın Köln kentinde de gösteri düzenlendi. Protestoların merkezlerinden biri de Yunanistan'ın başkenti Atina oldu. Protestocuların Abdullah Öcalan posterleriyle PKK bayrakları taşıdığı görüldü.